108 kiloya ulaştı. Ne yaptıysa kilo veremiyordu. Diyetisyenlerin kötü referansın diyerek geri çevirdiği bilgisayar mühendisi Filiz Aytar hormonal rahatsızlıkları olduğunu tesadüfen öğrendi ve tedavi olup kilo vermeye başladı.
Tedaviye başladığım zaman 25-30 kiloya yakın kilo vermiştim.
Böyleydi, böyle oldu. Tam 50 kilo verdi. Bilgisayar mühendisliğini bırakıp diyetisyen oldu.
4 senelik üniversiteyi 2,5 sene gibi sürede bitirdim.
34 yaşındaki Filiz Aytar lise yıllarında hızla kilo almaya başladı. 108 kiloya kadar ulaştı. Gitmediği diyetisyen, uygulamadığı yöntem kalmadı.
Mucizevi çaylar içtim, detokslar yaptım, çok kısıtlı diyetler uyguladım, yağ yakan cihazlara girdim. Hiçbirinden sonuç elde edemedim.
Diyetisyenlerin kötü referans olduğu gerekçesiyle geri çevirdiği Aytar, üniversitede bilgisayar bölümünden mezun olduktan sonra gittiği doktordan tesadüfen hormonal rahatsızlığı olduğunu, bu yüzden kilo veremediğini öğrendi.
Tedavi oldum ve tedaviyle beraber sağlıklı beslenme programına başladık. İkisini beraber yürüttüğümüz için de ben kilo verdiğimi görmeye başladım.
5 ayda 30 kilo veren genç kadın mühendisliği bırakıp diyetisyen olmaya karar verdi ve diyetisyenlik için yeniden üniversiteye başladı.
Fakülteye başladıktan sonra kilo vermeye devam ettim. 4 senelik üniversiteyi 2,5 sene gibi sürede bitirdim.
Mezun olduğunda tam 58 kiloya kadar düşen Filiz Aytar, şimdi kendisi gibi zayıflayamayan danışanlarına ışık tutuyor.
Gelen danışanlarıma yüksek empatiyle yaklaşıyorum. Çünkü onların geçtiği yollardan ben de geçtim. Onlara motivasyon amaçlı eski fotoğraflarımı gösteriyorum. İnanılmaz şaşırıyorlar. Benim olmadığımı düşünüyorlar.